26 Ocak 2021 Sağ sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah sizlerle paylaşmak istediğim öykünün adı Topal Eşek. Cambazın biri eşeği yularından çekip gelmiş pazara. Bir başka cambaz yanaşmış. Kaça bu eşek? Bin lira. Aldım gitti. Ver eline helalleşelim. Birkaç kişi alıcının kulağına fısıldamış. Yahu görmüyor musun? Bu eşek topal. Onun için ucuza verdi. O eşek topal değil. Tırnağının arasına taş kaçmış. Bu nedenle topal sanıp ucuz elden çıkarmaya bakıyor. Eşeği satana koşmuşlar. Yahu bu eşek topal değilmiş. Tırnağına taş kaçmış. Satıcı gülmüş. Eşek topal olmasına topal da öyle sansınlar diye taşı tırnağına ben koydum. Alıcıya koşmuşlar. Yahu bu eşek gerçekten topalmış. Taşı o koymuş. Seni de kandırdı, parayı aldı. Alıcı dövünmeye başlamış. Vay namussuz vay. Eğer verdiğim para sahte olmasaydı beni kazıklayacaktı. <laughs> Her gün sabah sizler için oluşturduğum, yaparken inanılmaz keyif aldığım sesli mesajlarıma izninizle 8 Şubat 2021 tarihine kadar kısa bir ara veriyorum. Birinden bunu duymanıza gerek kalmadan lütfen kendinizi hatırlatın. Her gün gün aydınlanıyor ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.